Avrupa'yı Yunanistan korkusu sardı. Yunanistan Euro'dan çıkar mı çıkmaz mı tartışması iyice körüklendi. Avrupalı büyük bankalar ve ülkelerin tamamı bu kötü senaryo için hazırlık yapmaya başladı. Hatta Yunan hükümetinin gizliden gizliye drahmi basmaya başladığı iddia ediliyor. Bu durumun Avrupa Birliği ülkelerine maliyeti ise 300 milyar eurodan daha fazla olacak.
So this is an important moment.
IMF Başkanı Christine Lagarde, Yunanistan'ın Euro bölgesinden ayrılmasının çok pahalıya mal olacağını söyledi.
We are going to work as a follow-up to the summit that took place on Friday with heads of state and prime ministers.
Lagarde, Euro'dan çıkışın son derece zor ve ağır bedeli olacak.
And clearly we have to do an important work and we have to take decisions that will restore the stability.
Bu sadece Yunanistan'ı etkilemekle kalmayacak dedi. Dünya Bankası Başkanı Robert Zoellick de krizin Yunanistan'ı aşarak sorunlar yaşayan daha büyük Euro ekonomilerine de yayılabileceğini söyledi.
Developing countries have provided two-thirds of global growth over the past 5 years. These are no longer charity cases.
Zoellick, sorunun özü Yunanistan değil İspanya ve İtalya olacak.
They're vital to the world economy.
Yunanistan Euro'dan çıkarsa bunun yayılan etkisi çok zararlı olacak ve 2008 yılında Lehman Brothers'ın çöküşünün küresel finans piyasalarında oluşturduğu paniğe benzer bir duruma yol açacak dedi.
But of course, they face huge challenges too. So it's the World Bank Group's aim to keep focusing the world's economic leaders on growth, not just stability, on human safety.